Sonunda başardım, itfaiyeci oldum babacım, çok heyecanlıyım ya, çok heyecanlıyım.
Aferin benim güzel oğluma, aferin, sonunda bak itfaiyeci oldun, istediğin mesleğe kavuştun oğlum, görüyor musun?
Efekan oğlum çok dikkatli ol, tamam mı? Yangınlara en önden gitme.
Anneciğim rahat olsana sen ya, ben profesyonel itfaiyeciyim.
Oğlum ne zaman profesyonel oldun, daha göreve yeni başladın.
Bakın canım alem, itfaiyeci olduğum gibi bana bir tane araba verdiler, yani işe bununla gidip geleceğim. Yani bu da ne demek canım alem, sizin oğlunuz profesyonel oldu demek. İtfaiyeci oldum ve itfaiyeci oldum. Çok mutluyum ya, sonunda istediğim mesleğe kavuştum. Allah'ım dualarım kabul oldu ya, dualarım kabul oldu, çok mutluyum. Artık insanları kurtaracağım, hayvanları kurtaracağım, çok mutluyum ve çok mutluyum. İstediğim mesleğe kavuştum ve bugün istediğim meslekteki ilk günüm. İtfaiyeci Efekan göreve hazır komutanım.
Aferin asker.
Oğlum bak itfaiyecilik zordur, kendini sakın tehlikeye atma.
Artık senin küçük oğlun Efekan yok anne. Kendimi tehlikeye atmak için itfaiyeci oldum. Sarı kafalı Efekan'ın ailesi. Kendinize çok iyi bakın. Ben itfaiye merkezine gidiyorum. Bana ihtiyaçları olabilir. Yani ilk iş günüm sonuçta, geç kalmayayım.
Evet oğlum evet, ilk iş gününe geç kalma sakın.
Ya Arda görüyor musun, itfaiyecilik ne kadar da yakıştı benim oğluma.
Ben ne meslek yaparsam yakışır anneciğim bana, ne sandın sen beni? Sarı kafalı Efekan'ın ailesi. Ben görevime gidiyorum. Görev yeri beni bekler. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Akşama görüşürüz canım ailem. Bay bay.
Benim yakışıklı oğluma bak be. Görüşürüz oğlum, görüşürüz, dikkatli git.
Dikkatli git oğlum, seni çok seviyoruz.
Oğlumuzu da göreve gönderdiğimize göre şimdi ev işleri zamanı.
Ve itfaiyecilikteki ilk günüm başlamıştır. Harbiden çok heyecanlıyım ya, itfaiyeci oldum ve itfaiyeci oldum. Artık bu şehrin en iyi itfaiyecisi benim. Baksana şu siren seslerine, bana acayip yakıştı bu itfaiye arabası ya. Bu itfaiye arabasıyla kızlara ne hava atarım. Hı, ambulans geliyor, meslektaşım sayılır, şuna bir selam vereyim. Arabada da selam anca böyle verilir zaten. İki korna öttürüyoruz ve selamlaşmış oluyoruz. Çok güzel be.
Kızlar şuna bakın, bu Efekan değil mi? Efekan, Efekan.
Kızlar şimdi duramıyorum, acil müdahale etmem, bir yangın varmış da oraya gidiyorum, sonra görüşürüz. Şuna bak be, bütün kızlar aşık resmen bana. Çok zaman kaybettim, hemen itfaiye merkezine gideyim.
Ulan iyi ki zenginim be, babama söylüyorum araba lazım, hemen araba alıyor bana. Ha, oradaki de kim? Dilenci Osman değil mi o? Dur dur şununla biraz dalga geçeyim. Lan Dilenci Osman, ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapayım ya kardeşim, babam evden kovdu da ben de bankta yatıyordum.
Ne? Baban evden mi kovdu? Benim babam da bana araba aldı.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Anlıyorum Alperen'cim, benimle dalga geçmezsen sevinirim. Yoksa senin için hiç iyi olmaz.
Ya Osman onu bunu bırak da arabamı ben buraya bırakıyorum. Arabama dikkatlice bak, tamam mı? Çizik bile olmasın, bak ben markete gidip geleceğim.
Bana ne be, bana ne, ben senin arabanın bekçisi miyim?
Ya Osman kardeşim bak boş boş konuşmayı bırak.
Yeni arabamı görüyorsun, mavi araba, kıyafetimle uyumlu araba aldım. Bu arabama çok iyi bak, tek bir çizik bile görmeyeyim. Ben markete gidip geleceğim hemen.
Ulan madem öyle ben şimdi sana gösteririm. Arabanın lastiklerini sökeyim de sen de gör gününü. Tamam tamam, ön taraf bitti, şu arka lastiği de sökeyim. Ulan Alperen, sana gününü göstereceğim. İşte bu kadar, söktüm. Benimle dalga geçmemeni söylemiştim sana Alperen.
Of of, marketten istediğim şeyleri bulamadım. Hı? Arabamı Osman'a emanet ettim. Osman yok ve arabam yolun ortasında. Nerede ki bu Osman, nerede? Hı? Ulan arabama ne oldu? Arabamın lastikleri sökülmüş. Ulan Osman, ulan Osman neredesin? Ulan dilenci velet, bunun hesabını soracağım sana. Arabam ne hale gelmiş? Hayır ya hayır. Ulan Osman, sana bunun hesabını soracağım. Ödeteceğim bu yaptığını sana. Pis fakir dilenci arabamı mahvetmiş. Bu yaptığını sana çok kötü ödeteceğim Osman. Hiç kimse benim arabama zarar veremez. Aklımda çok iyi bir plan var. Bekle sen Osman, göstereceğim sana gününü. Evet, hava da iyice karardı. Şimdi o dilenci çocuğa gününü göstereceğim. Arkadaşlar bana ne yaptığını gördünüz değil mi? O dilenci çocuğun şimdi evini yakacağım. Kimse benim arabamın lastiklerini sökemez. Evet evet arkadaşlar, geldik evine. Şöyle gizli gizli yaklaşalım. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Evet, evine geldik. Bakalım neredeler? Dilenci çocuk orada uyuyor işte. Ailesi de yukarıdadır. Kameralar da var. Bu kameraları atlatmam lazım önce. Şöyle kameraları kırabilir miyim? Evet evet, kamerayı kırdım. Diğer kamerayı da kırmam lazım. Ama çok uzun. Şöyle saklanayım, görmesin beni kamera. Hayır hayır hayır. Tamam tamam, şimdi gizlice eve girip yakmam lazım evi. Arkadaşlar bu işlem çok riskli olacak. Önce şu çimenleri mi yaksam arkadaşlar, ne diyorsunuz? Evet evet, önce şu çimenlerden başlayayım bence. Şu çimenleri aleve vereyim hemen. Tamam tamam. Şöyle evi de yakayım yavaş yavaş. Evet evet, ev yanmaya başladı. Arkadaşlar yakıyorum evi. Bu işlem çok riskli olacak ama olsun. Kimse benim arabamı bozamaz. Arabamın lastiklerini bozdu resmen o çocuk. Gizli gizli eve girmem lazım arkadaşlar. Şu kapıyı sessizce açayım. Tamam tamam, kapıyı sessizce açtım. Ulan dilenci çocuk, sana gününü göstereceğim. Şuna bakın arkadaşlar, nasıl uyuyor burada. Evini yakayım da sen akıllan. Evet evet. Televizyonun olduğu bölümü de yakayım, tamamdır. Bu evin her tarafını yakacağım şimdi. Tamam arkadaşlar tamam, evin her tarafını yaktım. Şu masaları da yakayım da dilenci çocuk arada kalsın. Kimse benim arabamı bozamaz dilenci çocuk. Tamam tamam, artık kaçma vaktim geldi. Kaç kaç Alperen kaç. Arkadaşlar dilenci çocuğun evini yaktım. Benim kaçmam lazım şimdi. Benim hiçbir suçum yok arkadaşlar, siz de gördünüz. Kendisi benim arabamın lastiklerini kırdı. O yüzden ben de onun evini yaktım. Şuradan bakayım, ev hala yanıyor mu? Evin hala yanıyor olması lazım. Tamam tamam arkadaşlar, şuna bakın işte, evi hala yanıyor. Arkadaşlar tek bir sorun var. Canım arkadaşım Efekan'ın evi de dilenci çocuğun evinin yanında hemen. Umarım Efekan'ın evine zarar gelmez.
Gelen haberler hiç iyi değil.
Dilenci çocuk ve ailesinin evi yanıyormuş. Bizim evimiz de dilenci çocukların evinin yanında. Ev cayır cayır yanıyormuş. Kimin yaptığı belli değil. Olamaz ya olamaz. Umarım kimseye bir şey olmamıştır. Hemen gidip yangını söndürmem lazım. Gecenin bu saatinde kim yaptı bunu? Yangının dumanları resmen şehrin öteki tarafından görülüyordu. Yangın çok büyük. Hemen gidip dilenci çocuk ve ailesini kurtarmam lazım. Evi sonra söndürürüm. Olamaz olamaz. Şu yangının büyüklüğüne bakar mısın? Bizim eve de sıçrayacak. Umarım kimseye bir şey olmamıştır. Hemen gidip dilenci çocuk ve ailesini kurtarmam lazım. Arkadaşlar bu yangın çok büyük. Bu yangını etrafa blok koyarak söndürmem lazım hemen. İşte böyle arkadaşlar. Hemen her tarafı söndürüp dilenci çocuk ve ailesini kurtarmam lazım. Yoksa bu yangın giderek büyüyecek. Evet evet, Osman içeride. Arkadaşlar burayı söndürmem lazım hemen. Tamam tamam Osman, yetiştim yetiştim, merak etme yetiştim. Osman, Osman iyi misin? Hemen yukarı bakmam lazım arkadaşlar, yukarıda kimse var mı? Ya da dur dur, Osman'ı çıkarayım hemen buradan. Dayan Osman dayan, az kaldı. Şimdi gidip aileni kurtaracağım Osman, sen burada dur. Ambulans yolda, ambulans geliyor Osman dayan. Ben aileni de kurtaracağım. Arkadaşlar Osman ve ailesini acilen hastaneye getirdim ama Osman ve ailesinin durumu çok kötü arkadaşlar. Babası yoğun bakımda arkadaşlar. Osman ve annesi de şu an burada. Boyum yetişmiyor arkadaşlar, durun. Bakın işte arkadaşlar, Osman ve annesi burada. Osman da zehirlenmiş arkadaşlar. Doktorlar müdahale ediyordu. Osman kardeşim, bunu sana kim yaptı bilmiyorum ama merak etme bulacağım, tamam mı Osman? Bulacağım bu sana bunu kim yaptıysa bulacağım Osman. Sen hiç merak etme. Ben şimdi gidip kameralara bakacağım. Bu görev benim görevim değil. Benim görevim yangın söndürmek Osman. Ama sana bunu kim yaptıysa bulacağım ve onu hapse attıracağım Osman. Sen hiç merak etme kardeşim. Şimdilik kendine çok iyi bak. Ben tekrardan yanına geleceğim senin Osman. Hemen Kerem komiserin yanına gitmem lazım arkadaşlar. Bunu dilenci Osman'a kim yaptıysa bunun bedelini ödeyecek. Bu evi çok beğendim. Havuz gördüm dışarıda, havuz gördüm resmen. Bu kapı acaba nereye gidiyor bakayım şöyle. Burası tuvaletmiş. Bu zenginlerin var ya tuvaleti bile başka oluyor. Şuraya bakar mısın? Diş macunları, diş fırçaları, havlular çok iyi be. Dışarıda kalmaktansa burası çok güzel. Oo, şu mutfağa bakar mısınız arkadaşlar? Mutfakta neler var neler. Havuç var be, havuç var. Ne zamandır yemek yemiyorum. Bu çok iyi olacak. Tuzluklar, yemekler. Dolap bomboş, tamam. Fırın. Fırında da yemek var. Fırında pasta var arkadaşlar. Bu pastayı var ya afiyetle yiyeceğim akşama. Çok iyi be, çok iyi. Bakalım buradan nereye gidiyor?
Efekancım, evi gezdikten sonra sana bir sürprizimiz var. Dışarı çıkıp bakabilirsin.
Hı? Sürpriz mi? Bakayım nerede? Yok yok tamam, sürprizi kaçmasın, az sonra bakarım. Şu evi gezmeye devam edeyim. Oo, televizyon odası, kitaplar falan filan çok iyi be. Ben ne zamandır kitap okumuyorum. Bayağı cahilleştim ama olsun. Televizyonda izlerim. Hı? Dışarıda havuz var. Arkadaşlar dışarıda havuz var. Şuna bakın. Hemen o havuza gitmem lazım. Hemen o havuza bakmam lazım. Şuraya bakın ya. Oo, burası var ya kesinlikle benim odam. Şu adamın güzelliğine bak. Allah'ım kafayı yersin, kıyafetlerime bakar mısınız? Çok iyi be, biraz kız kıyafetler ama bunları giymem herhalde. Şu aşağıdaki siyah ayakkabıları, sarı ayakkabıları, yeşil ayakkabıları giyerim. Oo, saatim de var, saatimi kurarım, okula hiç geç kalmadan giderim. Evet şimdi arkadaşlar hazırsanız havuzlu yere bakma zamanı.
Allah'ım çok iyi burası be. Şezlongum, içeceklerim bile var. Burası çok iyi. Bu havuzda var ya nasıl yüzerim ben, nasıl yüzerim. Boncukla da yüzeriz bu havuzda. Hatta burada atlama yeri var. Kesinlikle buradan atlarım ben. Allah'ım çok sıcak zaten, atlasam mı ya? Neyse neyse, dışarıdaki sürprizime bakmaya gideyim önce. Dışarıda beni bir sürpriz bekliyormuş. Hemen oraya gideyim. Şu kapıları kapatalım da böcek falan girmesin. Hadi hadi şu dışarıdaki sürprizime bakayım. Bakalım sürprizimiz nerede? Burada bir şey yok. Burası çimenlik falan. Olamaz. Şu arabama bakar mısınız arkadaşlar? Bu sürpriz çok iyi be arkadaşlar. Şu sürprize bakın. Çok güzel son model bir araba. Allah'ım çok iyi ya, çok iyi ya. Mahmut abi iyi ki beni evlat edindi. İyi ki beni malikanesine getirdi. Bu arabaya bakar mısın? Çok muhteşem bir şey bu arabaya. Allah'ım boncuk da aç kalmadı. Kurtulduk bu sefalet hayattan, kurtulduk. Arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Ben arabamla birkaç tur atacağım şimdi. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Gördüğünüz üzere mis gibi bir arabam oldu işte. Mis gibi bir arabam var. Arkadaşlar çok iyi be, çok iyi, şu arabamın güzelliğine bakar mısın? Allah'ım kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Arabam oldu, arabam oldu. Arkadaşlar çok iyi. Like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.